Değerli halkım, kıymetli seçmenlerim. Ee, seçim vaatlerime burada başlamak istiyorum bir an önce. Çünkü baktım ki rakiplerim ardı ardına açıklamalar yapıyorlar. Hemen seçim vaatlerime başlayayım istiyorum buradan. Bir, yaz çorba. Çorba vereceğim ama paça. Paça böyle şifa, mis. Yemin ediyorum en kral ilaçtan evladır. Paça çorbası vereceğim ben. Herkese paça. Efendim mesela iki kek. Kek çok mühim. Kek acayip mühim. Üzümlü, tarçınlı, kakaolu, efendime söyleyeyim cevizli. Neli istiyorsan ya. Sade bile var. Sade bile var ya. Öyle bir şey olabilir mi ya? Kek vereceğim. Git millet bahçesine mi gidiyorsun? Saraylara mı gidiyorsun? Bilmem nereye mi gidiyorsun? Ayasofya'da Sultanahmet'te mi yiyorsun kekini? Efendime söyleyeyim. Git Yerebatan'da mı yiyorsun? Millet bahçesi. Her yerde kek. Kek olacak her yerde ya. Siz buna layıksınız kardeşim. Kek, ah yanında bonus yuvarlanma. Böyle sulu köfte gibi yuvarlanın orada. Gidin oraya yukarıdan aşağıya yuvarlanın. Aşağıdan yukarı yuvarlanabilen varsa o da olur. O da olur. O da yuvarlansın. Yuvarlanma. Yanında bonus. Bak emekliler var. Çok mühim. Emeklileri asla ihmal etmemek lazım. Neden dersen emekliyi ihmal edince kafasına değişik şeyler kuruyor. Başka başka işlere gidiyor. Emeklilere on iki ay ikramiye vereceğim ben. on iki maaş, on iki ikramiye. Kardeşim emekli gidecek. Tak ayın birinde maaşını çekti mi? on beşinde ikramiye. Birinde maaş, on beşinde ikramiye. Birinde maaş, on beşinde ikramiye. Neden? Emekliyi bankanın kapısına dikeceğim ki metrobüsler boş kalsın. Yemin ediyorum bıktım. Adam biniyor Beylikdüzü'nden. Ta gidiyor Söğütlü Çeşmesi'nin bilmem nerelerine. Buradan Marmara'ya, Marmara'ya biniyor, Gebze'de iniyor. E benim halkım. Efendim mesela işe gidecek, okula gidecek, bilmem nereye gidecek. Metrobüste yaşlıya yol şey vermekten, e, sandalye vermekten, koltuk vermekten yemin ediyorum varislerim şişti ya. Bak, emeklilere maaş ikramiyesini veriyorum. Ha, karşılığında ben ne isterim? Emekli arkadaşımdan ne isterim? Bir tane Suriyeliyi evlat edinsin ya. Bir tane Suriyeliyi evlat edinsin. Afgan da olur. Bak Af- orada karışmıyorum. Orada insanların seçimlerine asla karışan bir insan olmadığım için <laughs> karışmıyorum. Yani Afgan olur, Suriyeli olur. Seçimlere karışmıyorum. Seçimlere karışmamak derken L G B T bireyleri kapatacağım. Hepsini kapatacağım. Tesettüre sokacağım böyle. Ezan okunuyor, dur dur. Neyse. L G B T bireylerin hepsini kapatıyorum. Eğer kendi cinsel tercihleri varsa kendi içlerine kapalı bir şekilde yaşasınlar. Onlar da rahat eder, biz de rahat ederiz. Hepsini kapatacağım. Gençleri de kapatacağım. Vallahi gençleri kapatacağım. Zaten gençler mühim. Mühim dediğin eğitim. Eğitim mühim. Eğitimin nesi mühim? Eğitim sistemini değiştiriyorum. üç beş ikiye geçeceğim. üç beş iki süper bir sistem ya. dört dört dörtten çok daha iyi. Ben özlemiştim. dört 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 zaten futbolda yok. dört dört iki var. Yıllardır üç beş iki oynatan yok. üç beş iki üç sene vereceğim buna ilkokulu. Tam okumayı söktü. üçüncü sınıfta bazıları üçte falan söküyor. Öyle gerizekalılar da var.
Üçüncü sınıfta okumayı sözlü ya yapıştıracağım buna beş sene ortaokul kalsın orada okusun alim olsun. İki sene böyle hafiften bir lise vereceğim ona. Zaten üniversiteye gerek yok. Ne yapacak? Cumhurbaşkanı olacak okuyup. Depremi engelliyoruz. Depremi kökünden kesiyoruz. Deprem için nefesi kuvvetli altı yedi tane arkadaşım var. Çok samimi arkadaşlarım bunlar. Üfletip de depremi engelleyeceğim. Bir tanesi geçenlerde televizyona çıktı söyledi. Bir şıhı varmış ondan el almış. Okuyup üflediğimin deprem duruyor. Bugünlük vaatler bu kadar. Daha bunları genişleteceğim. Ç- e, değişik çerçevede size yansıtacağım ama şimdi baktığım e, rakiplerimin böyle cılız vaatlerinin yanında benim vaatlerim zaten gayet kalıyor. Daha sonraki videolarda görüşürüz.